Arkadaşlar bugün sizlere C S G O videosu hazırladım. Maçın heyecanıyla oyun içerisinde bazı yanlışlarımız olmuş olabilir. Lütfen görmezden gelin. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler diliyorum.
Еще один был.
Ah, heck, we're done.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir C S G O videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır atmıyordum. İlk iki bölüm yaptık. Daha sonrasında devamını getiremedik. O bölümlerde rankımız farklıydı. Nova dörtlük ama geçen zaman zarfı içerisinde de biz de rank atladık. M G'ye olduk. Hemen şöyle bir kısa rekabetçi atalım Dust iki'de. Bu aralar gerçi çok da oynamıyorum. Bakalım eğer yine bir noobluk falan yapacaktırız illaki. Fazla noobluk yapmadan güzel bir oyun olsun. Kazandığımız bir maç olsun. Hadi geçelim maça. Evet, T başladık. Hello guys. Isınmada bayağı bir pingim vardı ama dur şu anda da artıyor, az önce azdı. Evet, takımda kimse konuşmuyor ve A F K'mız var bayağı. Ne yaşıyoruz lan? Bende mi sorun var?
Hello team.
Hello hello. Evet. Bir an böyle bir şok geçirdik. Yalan değil yani.
Go, go, go short, short go. Middle ten H P. One, пошли вы нахуй вообще. О, блядь, хуй стоите, шорт.
Evet, ilk elden biraz kötü öldük. Ulan bu mouse sensitivity kaç ya? üç yapalım bakalım.
Short.
Какой нахуй шорт, сука, ебаная.
One short. Ah be, nasıl kaçamadım herif. E, A K'si varmış ama ya. İyi girdik de kötü şey yaptık. A K düşürmüş bizim adam.
One city.
That was, that was excellent.
Go, go, go!
Yes yes yes. Az bir bloklamayın abi, bir salın beni ya, gözünüzü seveyim.
Okay, I'm gonna fix this bomb now.
Şurada A W P var, Allah.
Woo!
Nereye sıkıyor la o?
Ah, this is fun.
Nereye gidiyoruz ya? Beyler bombayı alın ey.
No.
Ya bombayı ben mi alayım ya? Niye almıyorsunuz ya? Nasıl bir takıma düştük ya?
Хули вы стоите, бля, пройдите уже хоть что-нибудь.
Sokarım abi, ben long oynayacağım ya.
Grenade. Throwing a Molotov.
Ulan bir adamı da vuramıyorsun ya. Benim A W P'nin sesi daha önce geldi, anlamadım ya. Neyse olsun. Kötü kaybettik. Eko mu kalsam acaba ya? Ya da S M G kalayım. Çünkü A W P oynamak istiyorum.
Flashbang out! That's a big no for me. No thank you.
Abi niye biz kötü oynuyoruz? Bomba.
Thank you for that.
Takım çok kötü oynuyor ya. Biz de iyi oynadığımız söylenemez ama. Adam gelmiş. Diğer adam bence Dark'ta. Aynen oradan gelmiş. Eko kaldık. Herif S S G'yi çekti. Güzel. Ben de takıma hadi ayak uydurayım. Eko kalayım. Hiç B denemedik. Bari B deneyelim.
Все, пацаны, я Да бля!
Ya inanamıyorum ya.
Шортик.
Bir de push gelir. Çok kötü oynadım ya. Adam bomba attı. Yelek falan da yoktu. Şu midi düşürmem lazım. A W P oynayacağım. İnşallah yapabiliriz yani. Bilemiyorum.
You spruced up knuckleheads ready to do this or what?
Ya bir çıkın önümden ya.
Deploying decoy.
Ya atma işte o flash'ı ya.
Еще один был.
Ha, karşı taraf atmış.
Бля, выходите long, заебали.
Abi long vurdu az önce bizim adam. Niye long oynamadık? Abi long girmedik mi az önce biz ya?
Last long был.
Yeah, all right.
Bu ne lan? Benimki daha iyi. Eski de artık o skin ya. Yani önceden iyiydi, kullanıyorduk da. Bu arada yani takım harbiden çok kötü.
Are you ready? Throwing flashbang. No, that is a no.
Takım bir şey yapamıyor ya şu anda.
Mid один авик.
Abi çok flash yiyorum, dur. Kör olduk. Şurada adam da.
Long, long.
Ya middeki adam beni oyalar. Sonra long açılır. Gelir beni arkalar. Ondan korkuyorum ya.
Throwing smoke.
Hadi bari short girelim, bir şey yapalım ya.
Molotov out. Fire in the hole.
Info yok, bir şey yok, ben anlamadım.
Laying down some fire.
Mid low H P.
Ha, oğlum. Ya inanmıyorum ya. Göremedim adamın nereden geldiğini, anlayamadım ya. Anlam veremedim yani. Sola bakıyorum yok, sağda altta bizim adam var, o zannettim. Ya onun olmadığını biliyorum ama adam, yani bizim adamın orada olduğunu biliyorum. Ama bizimki sıkmaz falan bir şey yapar. İlginç oldu biraz. Kötü öldüm. Baksana bir vuran adam var mesela, iki tane. İki tanesi bir vuruyor.
Come on, let's get this started.
Olsun, her zaman kazanacağız diye bir şey yok demek ki. Demek ki değil yani. Yok zaten her zaman kazanacağız diye de. No long. B B B B.
Б.
B. Abi B alan yok mesela. Hey yavrum.
I got it.
Ama tam on saniyemiz kaldı biliyor musunuz? Alamayacağız ya.
Ah, heck, we're done.
Ulan. Ben daha ne yapayım arkadaşlar? Ezgame yazan var mesela. Yazan adam ha yedi vurmuş iyi. Çek A W P ya. Zaten şans eseri yaşıyoruz. Bu maçı kaybedeceğiz bari şerefimizle onurumuzla ölelim ya. Bak şuraya smoke atıyor mesela. Bu adam long gelecekler galiba. Long'da biraz fazla flash var. Yapma ya. Çık dayı çık. Keşke çıkmasaymışsın ya.
Да где он там, блин?
Опять тёлка твоя играет?
Evet. Parasız kaldık. Ne olacak şimdi? Ama bunların olabileceğini biliyorduk. Ondan dolayı zaten A W P'yi çekerken gaza gelmiştim.
Deploying decoy.
Yine B alan yok bizde ama long gelirler diye üç kişi long tutuyoruz mesela. Ben de M P dokuzla help help.
Birine kırk iki vurmuşuz. Diğeri zaten B'ye dönebilirler ama bizim adam lower tunnel'da, bilmiyorum. Pit A W P abi, öyle gösterme ama ya. Abi bu adamların bu rankla ne işi var ya? Ben oylama falan yapmak istemiyorum, bırak ya. Ben Ruslarla oyun oynamak istemiyorum ya. Keşke seçebilsek bölgemizi. Şuraya bak, o adama da vurmuşum yani. Ha doğru, kırk iki vurduğum bu adam mı? Flashsız çık. Lan oğlum benim F bir basmak istemedim. Benim F birde flash var.
Flashbang. Grenade out.
Onlar rotate atacak. Ya short'a dönerler ya da... Ama short'a dönse bizim adam görürdü. O zaman B'ye gidiyor bu adam T-spam'dan. Bu adam B'ye gidiyor.
Throwing flashbang.
Belki de geldi. Neredeymiş? Dart'taymış. Değil mi? Aynen. Ne zaman arınacağız biz bu noob Ruslardan?
Deploying smoke shield.
Burada da kimse yokmuş galiba ya. Hoşuna gitti oraya dokuz yüz dolar.
Flashbang out.
Сюда.
Ama bunlar bu el ekoymuş. Çekip alacaklar. B patlayabilirler ya da en iyi yaptıkları şey silahla A long'a girmek. Belki onu deneyebilirler ama ben B'ye gitmek istiyorum. Az önce
Б будет, блядь, встаньте Б хотя бы два человека.
yaptığımın aynısını yapacağım. Ah be, smoke atladım.
Throwing smoke.
Yakacak mı? Abi çeviremedik mouse'u.
Fire in the hole.
Evet. Bu roundda S M G'lermiş. Ve el çekecekler ve bizi alacaklar gibi geldi bana. <laughs> Bilmiyorum. İnşallah öyle bir şey olmaz ama. Hızlı long short deneyebilirler bu el.
Готовим супер неаппетитный салат для моих неаппетитных тараканов.
Galiba short deneyecekler. Bu arada biz bunları maçın başından beri kısmadık. Short deneyecekler. Ben de short'u yakın alacağım. Bakalım.
Grenade.
Lower var. One lower, one top mid. One long.
Минус восемьдесят. Двое long.
Two long, two long.
Бля, иди long. Long иди, зеленый, блять.
Flashbang.
Ты ебанат, блять, или что?
Long A W P, long A W P. Of arkadaşlar ya. Herif hala bak top mid'e bakıyor. Gerçi oradan dönebilir de. E gidin alın işte ya. Ya da bekleyin, tamam. Ya dur, tam şu anda olmaz ya. Tam şu anda olmaz. İhtiyacımız var. Belki kazara vurabilir yanlışlıkla. üçe çıkmış çünkü kili. Ama bu adamın bu rankta ne işi var ya? Ya sen de tam bakacağı yere git, git durmuşsun orada.
Откуда ты шифтишь, ебаный дебил?
La go go. Ya kaybettik. Güzel kaybettik.
Хорош, давай, давай. Мочи, мочи, давай, прыг, прыг, прыгай, прыгай, прыгай.
Bu adam bu eli alsın. Kendimi ödüllendireceğim.
Хорош, почти.
Harbiden videodan sonra bakarız.
Почти немного.
Defuse, ha ha ha. Nice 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 nice. You can do it. You can do it.
Почти немного.
Yaparsın. Harbiden yaptı lan. Bu adam yaptı be. İnanamıyorum ya. Bu adam el aldı ya. Hadi lan bir beraberlik lan. Hadi lan buradan bir beraberlik lan. Al lan sana. Drop yapıyorum. Artık son el. Varımızı yoğumuzu ortaya koymanın zamanı geldi.
Laying down a smoke.
Kötü smoke atmışım ya. Gerçi short'u tutan adam var, o yüzden rahat bir şekilde buraya bakabilirim.
Б один. Б, Б.
B ise abi
Я думаю.
tutun lan o zaman.
Fire in the hole.
O bomba nereden gel? Süper, hadi. Ama karşıda A W P var, bir saniye. Şu anda silah değiştirme zamanı değil ama. Hah, flash.
Xbox.
Flashbang out.
Ah be, yapma bunu işte bana ya. Yaparsın. Ulan çok ince kaçtı. Kaybettik arkadaşlar. yirmi dört adam vurdum, kaybettik.
Деть, блять, удалите нахуй, долбоебы.
Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, bu benim hatam değildi. Şimdi bu ne ya? O oyundan mı düştü lan? Yok canım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir bölümdü bence. Birazcık heyecanı bol ve yenildik ya. Kötü oldu bu. Kötü de oynadığımı düşünmüyorum açıkçası. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.